Selam arkadaşlar. Bugün e, bayram parama alışveriş yaptım aslında. Onları göstereyim size. Çok bir şey almadım. E, ama başka bir şeyler de alabilirim. Çünkü tamamen paramı bitirmedim. Ama ben sizlere göstereyim dedim aldıklarımı. İlk küçük bir poşetten başlıyorum. Ee, böyle bir altın rengi gözlük aldım. Bende renkli camlı böyle yuvarlak çerçeveli bir gözlük vardı ama ben altın rengi istediğim için bir de gözlük, altın rengi gözlük de aldım. Bunu kenara bir koyalım. Sonra tabii ki yani size şimdi şunu göstereyim. Ben e, böyle incili taçlar çok hoşuma gidiyordu. Böyle incili bir taç aldım. Böyle. Ve kendime böyle küpeler aldım. Üç tane küpe var burada. Ama iki tane kulağında iki tane delik olanlara ben de bir tane daha delik yapacağım. Kulağımı açtırtacağım yani. Bu yüzden burada böyle bununla bu göremiyor musunuz şu an? Bununla bu eş, bununla bu eş, bununla bu eş. Yani şununla şu. Şöyle şöyle gidiyor. Bu şunlar ilk sizlere bir göstereyim. Şöyle göstereceğim. Böyle. Bu küpe şey yıldız. Sonra bir de şöyle ucu şeyli olan var. Ee, taşlı yuvarlak. Bir de deniz atlı olan bir küpe var. Üstündekiler de normal altın rengi. Bu küpeler de çok hoşuma gitti. Ee, bir de bir tane likit mi mat mı onu anlayamadım. Böyle bir ruj aldım. Rengini de size şöyle göstereyim. Böyle bir ruj aldım işte dediğim gibi. Sonra arkadaşlar benim telefonum yeni çıktı. Ve biz bunu internetten aldık. Türkiye'ye daha gelmemişti biz aldığımızda. Ee, bu yüzden ben hiçbir yerde telefon kılıfı bulamadım. İnternette bile telefon kılıfını bulamadım. Ee, bulduğumda istediğim telefon kılıfı yoktu. Böyle düz istediğim şekilde bulamadım aslında ben. Ee, hem de oradan internetten sipariş etmek istemedim. Çünkü bir de şey yani uzun sürede gelecek diye. Onu istemedim. Ben de ne yaptım biliyor musunuz? Gittim, bayağı bekledik biz. Ee, yani bayağı bekledim telefon kılıfının çıkmasını. Ee, Bugün alışverişe giderken bir telefoncu gördüm. Yani telefon kılıfçı. Oraya bir girdim, baktım. Ee, biz önceden gittiğimizde yine oraya sormuştuk. Çünkü evimizin yakında dedik. Var mı işte telefonumun adını söyle, var mı o marka dedik. Ee, daha gelmedi dedi. Daha gelemez dedi. Ee, sonra biz bugün sorduğumuzda gelmiş. Ve ben böyle toz pembe aldım. Çok tatlı gözüküyor ya. Pembesi normalde burada daha güzel gözüküyor. Size ten rengi gibi gözüküyor. Normalde çok tatlı pembe böyle. Toz pembe. Şöyle bir bakayım. Nasıl? Şimdi daha iyi görebiliyorsunuzdur belki. Böyle arkadaşlar. Ee, böyle de bunu ayrı aldım oradan. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle unicornlu. Çok tatlı bir unicorn. Normalde pembe kelebekli alacaktım. Bunu, bunun adını bilmiyorum. Spril. Öyle bir şeylerdi sanırım. Büyük ihtimalle yanlış söylüyorum. Bu yüzden de affedersiniz. Böyle bu da bunu aldım ama unicorn'u çok sevdiğim için. Üstüm de unicornlu. Böyle bu kılıfı aldım dediğim gibi. Ve sonra benim ee, ne denir ona? Yavru ağzı sanırım. Öyle denir. Yavru ağzı bir spor ayakkabım vardı. Ee, bir tane daha spor ayakkabı almak istedim. Ve ben kalın tabanlı spor ayakkabıları seviyorum ve yine spor ayakkabı aldım. Ama siyah. Siyah ve tabanında böyle beyaz beyaz noktaları var. Bayağı güzel bir spor ayakkabı. Bu da hoşuma gitti. Ve arkadaşlar ben su altı çekimi yapabilmek için böyle su altı kılıfı alacaktım. Ee, tam alacağım yerde buldum. Alacağım. Biraz daha dolaşalım dedik. Ee, işte belki daha şeyini bulurum diye, daha iyisini bulurum diye. Biraz daha dolaşalım dedik. Sonra ben bir çanta gördüm. Ve çanta daha pahalıydı. Şeyden, su kılıfından daha pahalıydı. O yüzden ben de şimdi ikisine de şey yapmadım. Birini seçtim. Bir de şey korkusu var. Bazıları çok parayı satıp ve çok kalitesiz oluyor ve içine su girebiliyor. Bu yüzden telefonumu falan bozar diye de korktum o yüzden. Ee, öyle oldu işte. Telefonum su geçiriyor mu geçirmiyor mu onu da bilmiyorum. Öyle yani. Onu alacağım ama ben de bir çanta aldım. Çanta çok hoşuma gitti.
Ama ileride belki su kılıfını da alabilirim. Bir de yani her zaman su altı çekimi yapmıyorum ki. Bu yüzden tam da istemedim. Böyle hologramlı bir çanta. Çok güzel çanta. Çok hoşuma gitti. Arkası siyah böyle hologramlı. Önünde böyle bir göz var. Küçük bir göz. Arkasında da büyük bir göz var. Bayağı geniş bir çanta. Çok güzel bence. Çok hoşuma gitti. Pembeli, sarılı rengi değişiyor. Çok güzel bir çantada. Bazı şeyler aldım, onları göstermeyeceğim. Ee, şimdi bir de ne aldım onları göstereyim. Çorap aldım. Bazı eşyalar da aldım, onları göstermedim. Göstermeyeceğim yani. Öyle kışlık çoraplar aldım. Çok tatlı. Beyazın üstüne siyah puantiyeli bir çorap. Sonra yeşilin üstüne böyle sarı yapraklı bir çorap da. Sonra e, yine böyle bayağı uzun çorap bunlar yani. Kışlık uzun çoraplar bunlar. E, bu da sarının üstüne beyaz yıldızlı. Sonra yine aynı şekilde e, pembenin üstüne şöyle göstereyim sizlere. Pembenin üstüne siyah kalpli bir çorap. Bu da uzun kışlık. Ve sonra böyle bir çorap aldım. Babet çorabı bu. Bende vardı <laughs> bundan. Yani aynısı değildi ama ben böyle çorapları giymeyi seviyorum yazın. Spor ayakkabıyla çok rahat oluyor. Böyle çorap aldım bir tane de. Alışverişim bu kadardı. Ben dediğim gibi bir şeyler de aldım. Onları gösteremediğim için. Onları göstermeyeceğim yani. Böyleydi. Böyle şeyler aldım. Bu kadardı. Sanırım her şeyi gösterdim. Bir dakika. Hmm. Bakın şimdi gözlüğümü bir takayım. Nasıl oldu? Güzel oldu mu? Bunu şöyle çantamı şey yapayım. İçinde telefonum takılıymış gibi düşünün. Benim her şey hoşuma gitti. Yani videom bu kadardı arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, video beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz.